Timur Moğolluğu nereden çıktı diyorlar, benim gibi düşünüyorlar.
Hı.
Bazı seyircilerimiz de e, Babürname'de Moğol olduğu söylenir diyorlar.
Babürname çok geç bir kitap.
Bir de torunu.
Torunu evet. Torununun çocuğu mu? Bir dakika.
Ulu Bey'in, abi ben bilmem bunları karıştırmayayım. Torunun oğlu zannedersem Zahiruddin Babur.
Kendi soyu yarım Moğol olduğu için belki babalarına da öyle bir şey atfetmek mi istiyorlar?
Hanımefendi, Batı'da Karadeniz'in kuzeyinde kim varsa ya Tatar'dır ya Moğol'dur.
Yok yok şey değil. Ulu, ulu.
Hindistan'da, Hindistan'da kurulan devlet.
Torununun oğlu. Ömer Şeyh'in oğlu değil mi? Ömer Şeyh'in oğlu.
Torunu.
Torunun oğlu tamam. Ömer Şeyh'in oğlu.
Torunu.
Ama Babür'ün anne tarafı Cengiz'den zaten.
İşte onu diyorum, ya,
Evet.
Ya bağla, bağlantı var.
O Moğol devleti diye de anılır, Türk devleti diye de anılır zaten onun için.
soyu yarım Moğol.
Ama şey enteresan bak. Annesi Cengiz'in soyundan geliyor. İsmi Kutluğ Nigar. Babür'ün.
Kimin annesi?
Babür'ün.
Ha.
Kutluğ Nigar Hanım. Yani aslen ne olursa olsun o, o bölgedeki etkili, o Çağatay bölgesindeki Türk kültürü türü etkilemiş. Zaten Çağatay Türkçesi deniliyor Doğu Türkçesine de.
Hiçbir şey anlamınızı anladınız mı söyleyeyim?
Ben anlayamadım.
Hayır, o bölge Moğol, Moğolların hakimiyetinde olan bir bölge olmasına rağmen, Çağatay bölgesi olmasına rağmen oradaki Türk kültürü, Türkçe o kadar ön plana çıkmış ki
Evet.
Ha, karısının adı da Türkçe.
Doğu e, Kutluğ Nigar diyor. Yani şeyin e, Babür'ün annesi, karısı değil.
Babasının ismi neydi Timur'un?
Toragay.
Ha, Toragay.
Ne demek Toragay? Onu da söyleyelim. Tarla kuşu demek. Bakın biraz önce Timur'un Müslümanlığını konuşuyorduk ya.
Ne? Juliet.
Bir Türklerde bir totem ismi. Toragay, tarla kuşu anlamında bir totem ismi aynı zamanda. Yani şimdi Timur'un babası böyle bir isim kullanıyor. Yani artık ne kadar Müslüman olduğu konusunda e, bu da bir ipucudur bizim için. Ve oğluna e, Ahmet, Mustafa, Muhammed ismini vermiyor. Demir, Timur, Temir, Demir ismini veriyor.
Hmm. Ha, onu da söyleyeyim. Timur'un kelime manası nedir? Tam açıkça
Demir,
Demir.
demir. Yani bildiğimiz demir.
Demir tabii. Bildiğimiz demir. Tabii.
Peki o Timur mudur, Temur mudur?
Annesi Tekine Hatun.
Doğrusu.
Temur tabii ama biz Türkçe'de Timur şeklinde ifade ediyoruz.
Temur.
Türkçe'de E ile E'den sonra U gelmez.
Tabii. Annesi de Tekine Hatun ve çok küçükken Timur vefat ediyor.
Temür.
Mesela anne sevgisini çok iyi yaşayamamış Timur. Bunun için de e, ablalarını çok seviyor. Onlar büyütüyor hmm. ve onlara karşı çok büyük bir sevgi besliyor. Onlarla çok yakından ilgileniyor. Yeri geldiğinde böylesine inanılmaz kararlar vermiş, işte e, çok fazla kan dökmüş bir insan olarak tanımlanmasına rağmen inanılmaz duygusallaşan bir insan Timur. Yani o Marozzi'nin kişilik bölünmesi tahlilini, psikolojik tahlilini bu anlamda ben birazcık ciddiye alıyorum.
Hmm.
Gerçekten yani bu yaşadıkları e, Timur'un Timur olmasını belki sağlıyor. Tabii kendi özel hırsı, kontrol edilebilir hırsı ve dünyaya hakim olma isteği çok önemli.
Şimdi hocam,
Gerçekten çok önemli.
şimdi yalnız ben bir şey anlamadım, kusura bakmayın ama Bugüne kadar Timur hakkında çalışan Bartoldu var, şusu var, busu var. Yani bu yabancılarınki yeni, yani yorum bunların hepsi.
Ya Bartolt ne diyor onu da anlatayım.
Niye bu kadar önemseniyor onlar?
Kişiliğine dair bir tahmin bütün bunlar.
Ya Timur'u anlayabilmek için Timur'un karakterini anlamak lazım Murat Bey.
Şimdi tarih mi yazıyorlar, psikoloji mi yazıyorlar?
Yani e, dünyaya hükmetmiş bir adam. İnanılmaz fetihler yapmış. At üstünde ömrü geçmiş ve e, son Çin seferine artık yürüyecek durumda değil hasta. Bir buçuk metre karın içinde tahterevanla sefere gidiyor. Yani bu kadar hayallerinin peşinde koşan bir insan. Onu zaten bu hırsı, bu isteği, kendisine koyduğu bu hedeflere ulaşma isteği Timur yapıyor.
Timur'un babası bey mi?
Bey, evet.
Aşiret beyi ama.
Çok büyük bir şey değil.
Ama sana bir şey...
Ufak bir.
Ufak, evet evet kesinlikle.
Barlas.
Barulas.
Barlas, Barulas,
Barulas. Barulas.
Barulas, Barlas.
Barulas, Barlas iki şekilde de telaffuz ediliyor.
Peki oradan girelim. Bu aşiret yani Türk aşireti mi Moğol aşireti mi? Yani orada herhalde problem orada çıkıyor. Yani bazıları buna Moğol diyor, bazıları Türk aşireti diyor Barulas'a.
Evet. İşte ikisini de söylüyorlar aynı şekilde yani Moğol ama Türkleşmiş bir.
Bu kadar anlaşılamaz bir şey midir?
Ya o
Şimdi o bölge hakikaten o dönemde çok e, karmaşık bir süreç yaşıyor. Onun için harmanlanan bir süreç bu yani.
Hmm.
devletlerin kuruluş zamanında o devletin kurucusu ve devleti kuranlar önemli olmadığı için tarih kaynaklarına yansımıyor. Osman Gazi'de de aynıdır. Yani Osmanlı'nın kuruluşunda mesela Timur e, Osman Gazi'nin kuruluşu bize daha yakın olmasına rağmen orada da birçok kara delik var.
Hmm.
Çözemiyorsunuz yani problem. Kaynaklar anlatmıyor. Ne zaman anlatıyorlar? Devlet kurulduktan yüz sene sonra anlatıyor.
Kimse o dönemi kaydetmemiş.
Ha, ya o dönem kaydedilmiyor maalesef.
Yalnız babası mesela, babasının bir akrabası vardır onun, Emir Hacı diye bir adam. İşi gücü her şeyi ona bırakmıştır. İsmi niye Emir Hacı? Mogol değil.
Niye emir?
Bölge Müslüman ama. Bölge Müslüman.
Müslüman tabii canım, bölge Müslüman.
Babasının ismi niye öyle?
Şeklen, en azından şeklen Müslüman.
Ama o şey gibi mesela Tuğrul ve Çağrı Beyler gibi. Onlar da totem ismi değil mi? O Tuğrul ve Çağrı isimleri de eski Türklerdeki yırtıcı kuşlar.
Ya tabii bu Müslümanlaşma süreci de böyle hemen birdenbire olmuş bir şey değil. Bunu da anlamak lazım. Yani bir millet bir din değiştiriyor. Bu o kadar kolay bir şey değil. E bunun bir sürecinin olması çok doğal. Yani akşam
Yani çünkü şeyler de mesela hayır hayır Osman,
Evet, şimdi tamam. Timur tamam.
Ge- gelenekler dini pratiklerin önüne geçiyor bazı
Osman Gazi
Tamam efendim, netice olarak
yerlerde herhalde.
dört.
Timur'un Mogol mu Türk mü tam bilmiyoruz. Ama Türkçe konuşuyor.
Türk, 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 Türk tabii Türk.
Türkçe konuşuyor.
Ailesinde, torunları arasında e, mesela neydi onun bir Şahruh'un bir oğlu vardır.
Uluğ Bey mi?
Tahta geçmeyen, hayır.
Ha. Neydi?
Bir oğlu vardır tahta geçmeyen.
Timur'un mu?
Şahruh'un diyor.
Şahruh'un oğlu, yani Timur'un torunu. Onun çok güzel bir gazeli vardı. Bak şiir söyle diyordun.
Hı, buyurun.
Ey Türk'i peri peykerimiz terki cefa kıl. Türkçe'ye bak.
on altıncı on beşinci asırda yazmış adam bunu. Ey Türkiye peri peykerimiz, terki cefa kıl ifadeye bak.
Ha, daha sonraki torunlarından.
Ha?
Daha sonraki torunlarından.
Ya Timur'dan otuz sene sonra ölümden belki. Ya da daha sonra değil. Şahruh, onun oğlu Şahruh
Devletini o yönetiyor zaten ondan sonra.
çok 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 önemli bir adamdır.
Evet.
Şimdi mesela bir bilgi daha ben aktarayım hemen Murat Bey. Bu e, Timur'un kimliği bahsini kapatmadan önce. E, Erhan da onu iyi bilir. Timur Yıldırım Beyazıt'la Ankara Savaşı'nı yapmadan önce e, o kadar Türk milliyetçiliğinde öne çıkıyor ki Timur, Yıldırım Beyazıt'ı Rum kimliğine bürünmekle suçluyor. Yani böyle de bir şey var.
Tabii.
Bu ciddi anlamda milliyetçilik bu yani. Türk milliyetçiliği.
Ama biraz şeyden yapıyor.
Anadolu'da siz Rum kimliğine büründünüz falan diye Yıldırım Beyazıt'a açık açık suçlamalarda bulunuyor.
Biz senin diyor aslını neslini biliriz diyor.
Kendisini bu kadar Türk hissediyor yani Timur. Evet, nasıl bir daha söyleyin?
Ne diyor?
Biz senin aslını neslini biliriz diyor. Yani sen sıradan dedelerin asil değil diyor. Yani en çok onu vurgulamış mektuplarda. Yani siz tabii
Timur.
Evet.
Osmanlılara siz asil bir soydan gelmiyorsunuz. E, sıradan insanlarsınız.
Sen o mektubun devamını okudun mu?
Herhalde. Or, abi birkaç tane var. Bir tane iki tane değil ki mektup.
Aslını neslini biliyoruz dedikten sonra devamını okudun mu?
Oldu mu? Dur, burada da vardı not.
Ne diyor?
RTÜK mani oluyor söyleme.